Arkadaşlar merhaba, ben Hüseyin Bacak. Bugün sizlere iş makinelerinde iş kazalarını önleme talimatları kapsamında dozerlerde uyulması gereken kurallardan bahsedeceğim. Dozer, güçlü ve ağır yapılı bir iş makinesidir. Ana görevi, toprağı itmek, düzlemek, sürüklemek ve hafriyat işleridir. Genellikle paletli olur ve zorlu zemin şartlarında çalışabilir. İnşaat, maden, yol yapımı, orman temizliği gibi birçok alanda kullanılır. İş güvenliği kuralları kapsamında öncelikle iş makinesi operatör belgesi olmayan personelin iş makinesini yani dozeri kullanması yasaktır. İş makinesine kesinlikle insan bindirmek ve kabin yanında insan taşımak yasaktır. Kapakları ve muhafazaları takılmamış iş makinesinin kullanılması yasaktır. Dozerin üzerinde yoksa çalışma talimatı asılmalı ve operatörün çalışma talimatlarına uygun şekilde kullandığından emin olunmalıdır. Dozerin günlük, haftalık ve aylık bakımları yapılmadan kullanılması yasaktır. Dozeri yasal mevzuata uygun şekilde periyodik kontrolü yaptırılmalı ve tespit edilen eksiklikler giderilmeden kullanılmamalıdır. İstirahat sırasında makine altında veya civarında oturulmamalı ve uyunmamalıdır. Emniyet kemeri takılmadan dozerin kullanılması yasaktır. Dozerin içinde ve yanında sigara içilmesi ve dozerle çalışma esnasında cep telefonu ile konuşulması ve oynanması yasaktır. Dozerin yirmi beş metre yakınına yaklaşılması yasaktır. Ayrıca dozerin üzerine diğer çalışanların görebileceği yerlere yirmi beş metre yaklaşmayacağına dair uyarı levhası asılmalıdır. Dozerle çalışmalar mutlaka işaretçi gözetiminde yapılmalıdır. Her türlü dur işaretinde dozerle çalışma durdurulmalıdır. Dozerde ilk yardım çantası ve yangın söndürücü bulunmalıdır. Ayrıca yangın söndürücünün dolu olduğundan emin olunmalıdır. Dozer üzerinde sesli ve ışıklı geri vites uyarı sistemleri çalışır vaziyette olmalıdır. Dozerin amacı dışında kullanılması yasaktır. Operatöre teslim edilen kişisel koruyucu donanımların kullanılması kesinlikle zorunludur. Arkadaşlar, umarım bilgiler faydalı olmuştur. Videoların devamı için abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler ve güvenli çalışmalar.